Umutsuz olma sakın, buradayız çok yakın.
Mutluluk, insanoğlunun ulaşmaya çalıştığı ama bir türlü ulaşamadığı bir çaba. Her bir bakış açısının getirdiği zenginlikle onlarca tanımı yapılsa da mutluluğun herkes için geçerli bir standardı, ölçüsü, tartısı yoktur. Mutluluk kimine göre maddi, kimine göre manevi olarak elde edilir. Tam olarak kimse kendi mutluluğunu bulup kalıcı olarak sürdüremez. Çünkü mutluluk aslında geçici bir haldir. Aranıp da bulunacak, bulununca da aradığımı buldum diyecek bir şey değildir. Dünyada her şey zıttıyla var. Mutluluk ve mutsuzluk adeta iki kardeş. İkisi birbirinin içerisine gizlenmiş. Bazen biri, bazen diğeri ortaya çıkar. Ve sonuç olarak ikisi de sonsuz yaşayamaz. Fani alemde her şey gibi mutluluk da mutsuzluk da geçici bir haldir. Kanuni'ye veya Yavuz'a ait olduğu bildirilen şu mısralar bu hakikati en güzel şekilde ifade etmektedir. Gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki, ne gam baki, yahu. Şimdi sizlerle konunun mahiyetine uygun çok güzel bir menkıbe paylaşacağım. Zamanın birinde dervişin biri bir köye uğrar. Vakit geç olunca köylülerden kendini misafir etmelerini ister. Köylüler yoksul kimselerdir. Fakat köylerinde iki varlıklı ev vardır. Biri Şakir'in, diğeri Haddad'ın evi. Onu Şakir'in evine yolcu ederler. Derviş Şakir'in kapıyı çalar, halini arz eder, misafir olmak istediğini söyler. Şakir onu güler yüzle karşılar, evine alır, izzeti ikramda bulunur, onu en güzel şekilde ağırlar. Sabah veda vakti gelir, kapıda vedalaşırlar. Derviş Şakir'e döner, teşekkür eder ve der ki, kardeşim, sahip olduğun bu nimetlerin kadrini iyi bil, Allah'a şükredici ol. Şakir dervişe garip gelen şu cevabı verir. Ey derviş, şükrediyorum şükretmesine ama biliyorum ki her hal geçicidir. Zamanla şu gördüğün her şey değişir. Bunların tamamı gelir geçer. Aradan yıllar geçer, dervişin yolu yine aynı köye düşer. Köye vardığında ilk iş olarak Şakir'i sorar. Köylüler Şakir'in çok fakir duruma düştüğünü, malını mülkünü kaybettiğini, şimdi Haddad'ın çiftliğinde bir işçi olarak çalıştığını ona haber verirler. Derviş hemen Haddad'ın çiftliğine varır, Şakir'i bulur. Onu gördüğünde çok üzülmüştür ve sorar. Şakir, sen nasıl bu hale düştün?
Cevap verir Şakir, çok büyük bir sel geldi. Malımı, mülkümü, çiftliğimi sildi süpürdü. Beni bu hallere düşürdü. Ama çok şükür ben yine karnımı doyuruyor, aileme bakıyorum. Bu halinde bile dervişi misafir etmeyi kabul etti Şakir. Sonra akşam olunca dervişle beraber eve girdiler ve en güzel imkanları ona sunmaya gayret etti. Sabahladılar. Sabah ayrılık vakti geldi. Derviş bu sefer Şakir'e dönüp şöyle dedi. Başına gelenlere çok üzüldüm, içim yandı. Rabbim işini gücünü rast getirsin, sana hayırlı işler versin. Şakir'in cevabı ve hadisata bakışı yine aynıydı. Derviş, sakın unutma, bu hal de geçicidir. Bu da gelir, bu da geçer. Aradan bir müddet zaman geçmiş, derviş tekrar köye misafir olmuştu. Doğruca Şakir'in yanına gitti. Bir de ne görsün? Şakir zenginliğe ve mala kavuşmuştu. Onu tanıdığı ilk günden daha fazla malı vardı. Şaşkınlığını gizleyemedi ve Şakir'e sordu. Kardeşim, bu zenginliğe tekrar bu kadar kısa zamanda nasıl kavuştun? Şakir şöyle cevapladı. Yanında çalıştığım Haddat var ya, rahmeti Rahman'a kavuştu. Mirasını bırakacak ne evladı ne akrabası vardı. Ben yanında çalıştığım için bana sevgisi vardı ve bütün malını bana vasiyet etti, bıraktı. Şimdi onun malının varisi oldum ve eski halimden daha fazla, daha büyük bir zenginliğe kavuştum cevabını verdi. Derviş bu duruma çok sevindiğini söyleyince Şakir, bunda çok sevinilecek bir şey yok ki, bu da gelir, bu da geçer cevabını verdi. Aradan yine bir müddet zaman geçmişti. Şakir'in ölüm haberi dervişin kulağına geldi. Derviş bir vefa örneği olarak Şakir'in köyüne geldi ve onun kabrini bulup onun mezarının başında dualar, fatihalar okumaya başladı. Bu esnada Şakir'in mezar taşında yazan yazı gözüne ilişti. Şöyle yazıyordu: Bu da geçer yahu. Derviş düşündü. Daha ne geçecekti ki? Şakir ölmüştü. Toprağın altındaydı. Geçecek ne vardı? Malı mülkü artık yoktu. Derviş köylülerle kurduğu dostluktan ve Şakir'e olan vefasından zaman zaman köye uğrar oldu. Yine böyle bir gün Şakir'in kabrini ziyaret edip dualar etmek istedi. Kabristana vardığında bir de ne görsün? Etrafta ne ağaçlar ne de kabirler kalmış. Şaşırdı, koşarak köylülerin yanına geldi. Kabristana ne olduğunu sorunca köylüler büyük bir sel geldiğini, kabirleri ve ağaçları söküp götürdüğünü haber verdiler.
İşte şimdi anlamıştı derviş Şakir'in mezar taşında yazan yazıyı. Bu da geçer yahu. Mezar bile kalıcı değildi bu dünyada. Aslında sadece Şakir'in değil, bu cihandan gelip geçen herkesin hikayesi böyle değil miydi? Bu cihan adeta istasyon gibidir. Herkes gelir ve gider. Kimse burada kalıcı değildir. Kısacık ömürlerde başımıza gelen acı ve tatlı hadiseler de böyledir. Öyleyse insan sadece yaşadığı anda haydır, diridir, canlıdır, farkındadır. İnsan için sadece ve sadece yaşadığı an vardır. Her şey o anın içerisine gizlenmiştir.